İyi günler kanalımızın değerli yatırımcıları. Bu videomuzda sizinle birlikte SASA, Ereğli, Kozal ve Gezinomi hisselerini inceleyeceğiz. SASA hissesine baktığımızda aslında dünküne nazaran çok da bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Hisse hala yatay piyasasını devam ettiriyor. Orta kanal direnci 60 TL'de geçen orta kanal direncini geçemediğinden dolayı sürekli satış baskısı yemeye devam ediyor. Endeksle karşılaştırdığımızda uzun bir süredir aslında endeksin yükselişine ayak uyduramadığını görüyoruz hissenin. Bu da yatırımcısını bir miktar tabii ki de bunaltıyordur. Fakat şu anlık kısada 57 TL'de çok önemli bir direnci bulunuyor. Ardından buradan da gördüğünüz gibi 60 TL'de çok önemli bir direnci var. Günlük grafikte de aynı şekilde 60 TL'de çok önemli bir direnci olduğu gözüküyor. Orayı kırdığı takdirde 10-20 liralık trend marjı gözüküyor. Dolar grafiğine baktığımızda da şu an burada da direnç seviyesinde. Buranın üstüne geçebilirse ben çok daha rahatlayacağını düşünüyorum. 10 dakikalık grafiğine baktığımızda hisse yaklaşık 57-58 TL'lere kadar bir yükseliş gerçekleştirdiğinde buranın tuzak olduğunu söylemiştim. Zaten hisse ondan sonra kırdığı direncin altına attı ve tekrardan bu iki çizgi arasında hareket etmeye devam ediyor. Şu anlık için 55,5 TL seviyesinin çok önemli bir destek seviyesi olduğu karşımıza çıkıyor. 10 dakikalık trend kanalında da zaten 54,5-55 TL seviyesinin çok önemli bir destek noktası olduğu karşımıza tekrardan çıkıyor. 5 dakikalık grafiğine de bakacak olursak zaten 5 dakikalık kanalında da hisse orta kanal desteğine inmiş durumda. Buradan desteğini bulursa haftaya belki hafta içi tekrardan bu 57 TL'de bulunan direnci ve 57,5 TL'de de zaten kanal direnci geçiyor. Buranın yukarı kırılmasıyla artık Sasa'dan beklediğimiz hareketin geleceğini umabiliriz. Yatay destek ve dirençlerine baktığımızda ise 54 TL'nin uzunca bir süredir direnç olduğunu görmüştük. Burası kırıldı. Aslında dünkü söylediğimle dünkü söylediklerimden sonra çok da değişen bir durum olmadı Sasa'da. Uzun bir süredir zaten hisse yatay gidiyor. Yatay destek ve dirençlerini sürekli vurguluyorum. 57 TL'de bir direnci bulunuyor. Aşağıda 55,5 çok önemli bir destek seviyesi. Hissenin bu kadar uzunca bir süre yatay piyasada gitmesi aslında bazılarının aklında da acaba burası zirve mi sorularını getiriyor. Fakat bu zamana kadar en azından şu göstermiş olduğum noktada, yani yaklaşık 48 TL'den 53-54 TL'ye kadar gelen süreçte bu bir ayda hiçbir zaman desteğin kırıldığını görmedik. Yani ilk olarak buradaydı, sonra buraya geldi, buraya geldi. Sürekli bir yükseldi desteği hissenin. Yani diplerini burada aslında yukarıda oluşturdu diyoruz bu oluşuma ve gördüğünüz gibi tepeler hiçbir zaman aşağıda oluşmaya başlamadı.
Burada gördüğümüz bir formasyon var. Belki şurada bir düşeni oluştuğunu söyleyebiliriz belki hissenin. Ve 55,5 TL seviyesi de önemli bir destek gözüküyor. Belki buranın aşağı kırılmasıyla ve ardından 54 TL seviyesi şayet destek olmazsa o zaman belki buradaki oluşumu artık zirve çalışması olarak değerlendirebiliriz. Ve ardından 51,5 TL seviyesinin de kırılmasıyla ben hissede düşüşün gelebileceğini öngörebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü şayet öyle olursa burada bir zirvede bir obo çalışması da yapmış olur öyle bir durumda. Hisse atıyorum 54 TL'nin aşağısına gelip 52 liralara kadar sarkıp yukarı gidip 54 TL'yi kıramaz ve burada biraz daha şuradaki gibi bir yatay piyasa oluşturup 52 TL'nin aşağısına kırarsa o zaman SASA'da kısa vadede olumsuza dönebiliriz diye düşünüyorum. Şu andaki için bir sıkıntı yok. Hisse 51, 55,5'ta bulunan yatay desteğini kırmadıktan sonra kısada yine olumlu olabiliriz. Hisse dirençleri kırmıyor ama önemli olan destekleri de kırmıyor. 54 TL seviyesinin de çok önemli destek olduğu karşımıza çıkıyor. Buraların kırılmasıyla belki kısmi olarak stop olunabilir. 55,5, 54 ve 51,5'un çok önemli destek olduğunu düşünüyorum. Yukarıda da zaten 57 TL seviyesi çok önemli direnç olarak bulunuyor. Buranın geçilmesiyle zaten daha demin de belirtmiş olduğum orta vadede 60 TL'de bir direnci var. Oranın da geçilmesiyle yukarılara doğru çok da hızlı hareket edecek potansiyele sahip bir hisse. Çünkü sasa hissesi burada da görmüş olduğunuz gibi bir yükselmeye başladı mı %50 yükselmeden durmuyor. Ve zaten endeksin de şu an rüzgarın arkasını alırsa çok daha farklı yerlere gelebilir diye düşünüyorum. Fakat ilk önce geçmesi gereken noktalar var. İkinci hissemiz Ereğli'ye bakıyoruz. Ereğli benim bahsetmiş olduğum 32 TL seviyesindeki direncini kırmış gözüküyor. Şu andaki için trend zaten devam ediyor. İlk olarak 30,5 TL seviyesindeki direncini kırdı. Ve burayı onayladı. 32 TL seviyeden bir satış yemişti. Ben burada bir üçgen oluşacağını düşündüğümü söylemiştim. Zaten hissenin şöyle bir düşeni bulunmakta. Bu düşene bugün bir kez daha temas etmiş bulunuyor ve buradan tekrardan satış yedi. Fakat dirençlerden satış yemesi önemli değildir. Önemli olan desteklerin kırılmamasıdır. Hissenin şöyle bir yükselen olduğunu da düşünürsek şuraya paralel. Zaten bu yükselen kanaldan destek aldı. Tekrardan yukarı yükseldi. Şurada ben bir üçgen oluşturmasını bekliyorum hissenin. Zaten şöyle de bir 32 TL'den de tekrardan bugün 32,5'larda bir direnci bulunuyordu. Buralardan da bir satış yemesi gayet normaldir. Buralarda biraz daha zaman geçirirse yükselişinin çok daha sağlıklı olacağını öngörebiliriz ileri gittiği dönemde. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi kanal desteğinden onayını aldı ve yukarıya doğru yükseldi. Şöyle yeni bir kanal çizersek burayı geçmeye çalışıyor olarak yorumlayabiliriz hisseyi. Bir başka yorumumuz da belki hissenin Şöyle kısa vadede bir üçgen oluşturduğunu da görebiliriz, öngörebiliriz. Yatay olarak baktığımızda 32,5 TL seviyesinin önemli bir direnç seviyesi olduğu karşımıza çıkıyordu. Burası kırıldı. Bu son hamlelerle belki artık haftaya buranın onay olduğunu görebilirsek yukarıya yönlü çok daha fazla marjı bulunabilir. Aşağıda en önemli desteğin 30 TL 60 kuruşlar olduğu gözüküyor. İsterseniz bir de değişiklik olması açısından dolar bazlı grafiğine bakarsak büyük resimden şu anlık yaklaşık 1 TL 78 dolar, 1 dolar 78 sent olarak gözüküyor. Ereğli yukarıya yönlü 2,5'ta bir trend direnci bulunuyor. Burada güncel kurdan aslında çarparsak ortalama olarak 50 TL olarak söyleyebiliriz. Buranın kırılmasıyla ve artık şuradaki gibi destek olduğunu görmemizle beraber çok daha hızlı bir yükseliş gelebilir. Fakat şu anlık şu geçmesi gereken çok önemli dirençler var. Ama görmüş olacağınız gibi buradan da 1,5 doların artık destek olduğunu görüyoruz Sasa'da. Özür diliyorum, Ereğli hissesinde. Yukarı yönlü gayet güzel bir marjı bulunuyor. Tekrardan TL bazlı grafiğine gelirsek zaten orta kanal direnci 37 TL'de bulunuyordu. Artık bir sonraki direnci de 49.50 TL'lerde bulunuyor. O da zaten daha demin göstermiş olduğum dolar bazlı grafiğindeki direncine tekabül ediyor. Bu yüzden 32,5 TL'nin üstünde kalmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten şu anda bir direnç, şuradan bir düşen direnci var. Buranın da kırılımıyla beraber çok daha hızlı yükselir. En sonunda 35 TL'de bir yatay direnci bulunuyor hissenin. Üçüncü hissemiz Kozal hissesine geliyoruz şimdi de. Kozal bilançodan sonraki düşüşünü çok iyi değerlendirdi aslında. Burayı birileri burada topladı hisseyi ve şimdi durdurak bilmeden yükselmeye devam ediyor. En son zaten düşeni de kırdıktan sonra ben bu yükselişin çok daha sertleşebileceğini söylemiştim. Ki öyle de oldu. Yukarıda baktığımızda 230 TL'nin önemli bir direnç noktası olabileceğini görüyoruz. Fakat buranın kırılıp onaylanmasıyla beraber artık ben gelecek yükselişin çok da sınırlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü günlük bazlı böyle büyük resmine baktığımızda görebildiğiniz gibi 2016-2017'den başlayan trendini de kırmış olacak hisse. 250 TL'nin geçilmesiyle beraber yukarı yönlü çok fazla daha bir marjı bulunuyor hissenin. Şu anlık için zaten her şey güzel gözüküyor. 5 dakikalık grafiğine de bakarsak bir 176 ve 181 TL'de sıralı dirençleri vardı. Buraların da kırıldığını gördük. Şöyle biraz daha yakınlaştırıp en azından bugünü yorumlayacak olursak da hissenin 191 TL'ye takıldığını görüyoruz. Aşağıda da 188 TL'de bir desteği bulunuyor. Son zaten 5 saat kapanmaya yakın burada bir tuzak oluşumu olmuş ve tekrardan buranın üstünde kapamış. O yüzden şu anlık içinde bir sıkıntı bulunduğunu söyleyemeyiz.
Değişiklik açısından bir de dolar bazlı grafiğine bakacak olursak şu an görmüş olduğunuz gibi 10 dolar 40 sentlerde bulunuyor hisse. Burada trend direnci 15 dolara denk geliyor. 15 dolarda yaklaşık günlük kurdan işte 300 TL dersek, buranın geçilip destek yaptığını görürsek yukarıya baktığımızda tek direnç artık yatay direnç olan 20 TL seviyesine denk geliyor. Burası da yaklaşık 380-400 liraya tekabül ediyor. Buranın da artık kırıldığını görürsek yukarı yönlü çok daha serbest marjları bulunduğunu görüyoruz. Bir diğer önemli nokta ise Kozal hissesinde şurada baktığımız zaman şöyle yaparsam belki daha iyi görürsünüz. Bir çift dip formasyonu oluşacak gibi gözüküyor. Hatta şöyle haftalığı alırsam belki çok daha güzel gözükebilir. Bu çift dip formasyonunun boyun noktası 11 TL, 11 dolar 50 sente denk geliyor. Buranın kırıldığını görürsek, yani burası da yaklaşık zaten 220 TL'lere tekabül ediyor desek ki de bu da zaten daha demin de vurgulamış olduğum gibi 60 dakikalık ve günlük TL bazlı grafiğinde direnç noktasına denk geliyordu. Buranın kırılıp onaylandığını görebilirsek, şuralarda hep zaten başarısız onaylamalar olmuş ama belki şuradaki gibi buranın kırılıp onaylandığını görürsek zaten bu kanal boyu kadar yaklaşık burada bir 3 dolar var. Şuraya kadar zaten 15 dolara kadar bir yükseliş öngörüyoruz. Öngörebiliriz. Ki zaten bu çift dip formasyonu dediğimiz şeyler dönüş formasyonudur, dip formasyonudur. Bundan sonra ise istediği yere kadar da gidebilir. Zaten 15 dolar hedefi olsa buranın da trend direnci olduğu önümüze çıkıyor. Burada belki satış yer. Fakat buranın kırılmasından sonra hisse artık şuradaki 19-20 dolarları da kırdıktan sonra artık önünde hiçbir engel kalmaz diye düşünüyorum. Belki 500'e, 600'e, 700'e her yere kadar gidebilir hisse. Çünkü dolar olarak çok fazla marjı bulunuyor. Bu yüzden ben yakından takip ediyorum bu hisseyi ve yatırımcılarının da takip etmesini öneriyorum. En azından benim videolarımı izleyerek de takip edebilirler. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın şurada da çift dip formasyonu var. Atıyorum şurada bir topa formasyonu var. Hisse ondan sonra yaklaşık 2'ye katlamış gözüküyor. Buradaki formasyondan sonra da 2'ye katlamış gözüküyor. Aynı formasyon burada olursa hissenin hedefi buralar olabilir belki ve buranın da kırılmasıyla çok daha fazla yukarılara gidebilir diye düşünüyorum. Son hissemiz Gezinomi'ye baktığımızda ise şöyle TL bazlı grafiğine bakacak olursak hissenin bugün güzel bir yükseliş gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Zaten fakat hissenin düştüğü yere bakarsak aslında buranın çok da önemli bir yükseliş olmadığı karşımıza çıkıyor.
Ama yatay desteğine bakacak olursak hissenin en azından 29 TL'de önemli bir desteği bulunuyordu. Hisse buraya gelmeden 30 TL'de artık dönüş sinyalleri vermeye başladı. Şu andaki için dönüşün kesinleştiğini söyleyemeyiz. Birazdan tekrardan ayrıntısına değineceğim. Fakat yukarıda 39 TL'nin önemli bir direnç olduğu karşımıza çıkıyor. Buranın kırılmasıyla beraber artık 50-60 TL'leri belki konuşabiliriz. Şöyle bir 5 dakikalık grafiğine gelecek olursam bugünkü hareketi değerlendirmek için hisse 29 yani 30 TL'de kendine destek buluyor. Ardından direnci 31 TL 60 seviyesi oluyor. Burayı zaten bugün açtığında burasını buradan satış yiyor. Fakat burada satışlar karşılanınca saat 5'ten sonra çok da güzel bir yükseliş gerçekleştirip 32 TL 50 kuruştan kapanışını yapıyor. Şimdi kısada baktığımızda 31 TL 70 kuruşun üstünde kalması hisse için olumludur. Belki burayı onaylayabilir haftaya. Bunda da bir beis yok. Bir diğer açıdan baktığımızda ise 32 TL'nin de önemli bir direnç noktası olduğu karşımıza çıkıyor önceden. Buranın kırılması da güzel bir şey. Yani hissenin artık 32 TL'lere kadar en fazla düşüp burada bir onay çalışması yapması beklenir. Tabii bu tarz piyasanın çok da aktif olmadığı hisselerde onay çalışması her zaman olmak zorunda değildir. Ama genel olarak baktığımızda 32 TL'nin üstünde kalması hissede dönüş formasyonunun gelebileceğini işaret eder. Ardından 35 TL'den belki bir satış yer. Yemese bile buranın üstüne geçmesi tekrardan olumlu olmamızı bize olumlu olmamıza neden olur. Ardından 37,5 TL seviyesinden bir satış gelebileceği karşımıza çıkıyor. Ve 42 TL'nin de önemli 41,5 TL'nin de olası bir direnç noktası olacak karşımıza çıkıyor. Buraların tek tek kırılmasıyla beraber artık hissede olan talebin arttığını söyleyebiliriz ve hissenin yükselmeye başlayabileceğini öngörebiliriz diye düşünüyorum. Şu anlık için aslında söyleyeceklerim de bu kadar. Büyük resme baktığımızda ise yaklaşık 39 TL'de önemli bir direnci bulunuyor. Yatay bir direnci bulunuyor 39 TL'de. Buranın geçilmesiyle beraber hissenin teknik olarak hedefi 49-50 TL'ler olabilir. Ardından da belki 59-60 TL'ler potaya girebilir gibi gözüküyor. Fakat şu anki yapması gereken daha demin de belirtmiş olduğum gibi 35 TL'deki direncini kırması ve belki de şurada baktığımızda kısada bir tobo formasyonu oluşumu bile görebiliriz. Yani 35 TL'ye kadar yükselip aşağı geldiğinde 32,5-33 seviyeleri kırılmazsa şurada şöyle bir oluşum görüp 35 TL seviyesi yukarıya kırılırsa artık teker teker dirençlerin kırılabileceğini öngörebiliriz. Söyleyeceklerim bu kadar Gezinomi hissesinden de. Bu videodan da bu kadar. Herkese bol yatırımlar diliyorum.